Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ve bugün yine çok değerli konuğumuz, hepimizin Saniye annesi bizlerle. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş bulduk Aslı'cım. Tüm sevgili izleyicilerimize kucak dolusu sevgiler. Yine merak uyandıran bir konuyu konuşacağız.
Saniye Anne, yaz ayları geldi, sıcaklar bastırdı. Hep merak edilen bir konu var. Acaba bu sıcak hava metabolizma hızımızı nasıl etkiliyor? Vücudumuzun enerji yakma hızı sıcakta yavaşlıyor mu yoksa tam tersi hızlanıyor mu? Bu konuda farklı farklı şeyler duyuyoruz.
Çok güzel bir soru Aslı'cım ve cevabı da aslında biraz karmaşık. Çünkü birden fazla faktör devreye giriyor. Genel bir kanı olsa da durum kişiden kişiye ve koşullara göre değişiklik gösterebilir. Tek bir yavaşlatır veya hızlandırır demek yerine vücudun sıcak havaya verdiği tepkileri anlamak daha doğru olur. Peki vücudumuz sıcak havayla başa çıkmak için ne gibi mekanizmalar kullanıyor ve bu mekanizmalar metabolizmamızı nasıl etkileyebilir? Örneğin terleme süreci enerji harcatır mı? Vücudumuzun temel amacı iç sıcaklığını sabit bir aralıkta tutmaktır. Sıcak havalarda bu dengeyi korumak için en önemli mekanizmamız terlemedir. Terleme, buharlaşırken vücuttan ısı çekerek serinlememizi sağlar. Bu süreç, yani ter üretimi ve buharlaşma bir miktar enerji harcar. Dolayısıyla vücudun kendini soğutmak için yaptığı bu ekstra çalışma bazal metabolizma hızında hafif bir artışa neden olabilir. Yani evet, vücudun kendini serin tutma çabası bir miktar kalori yakımını beraberinde getirir.
Bu ilginç bir bilgi. Peki sıcak havalarda genellikle daha az hareket etme eğiliminde oluyoruz, iştahımız azalabiliyor. Bu gibi davranışsal değişiklikler metabolizma hızımızı yavaşlatıcı bir etki yaratmaz mı?
Kesinlikle doğru bir nokta. Sıcak havalarda genellikle fiziksel aktivite seviyemiz düşer. Daha sakin kalmayı, daha az hareket etmeyi tercih ederiz. Bu durum günlük toplam enerji harcamamızı azaltır. Ayrıca bazı kişilerde sıcaklık iştahı baskılayabilir, daha az yemek yeme eğilimi olabilir. Eğer genel olarak daha az kalori alınıyor ve daha az hareket ediliyorsa, bu durum metabolizmanın yavaşladığı algısını yaratabilir veya uzun vadede gerçekten de bir miktar yavaşlamaya neden olabilir. Yani vücudun kendini soğutma çabasıyla artan metabolik hız, azalan aktivite seviyesiyle dengelenebilir. Hatta bazen aktivitedeki düşüş daha baskın çıkabilir.
O zaman Saniye Anne, net bir şekilde sıcak hava metabolizmayı hızlandırır ya da yavaşlatır demek doğru değil mi? Daha çok kişinin yaşam tarzına, aktivite düzeyine ve vücudunun adaptasyonuna mı bağlı?
Aynen öyle Aslı'cım. Vücudun kendini soğutmak için harcadığı ek enerji, hafif metabolik artış ve sıcak nedeniyle azalan genel fiziksel aktivite ve bazen de azalan iştah, toplam enerji harcamasında düşüş arasında bir denge söz konusudur. Net etki kişiden kişiye, yaşam tarzına, hidrasyon durumuna ve hatta vücudun sıcağa ne kadar aklimatize olduğuna göre değişir.
Bazı araştırmalar aşırı sıcak ve nemli ortamlarda uzun süre kalmanın dinlenme metabolizma hızını bir miktar artırabileceğini gösterse de bu artış genellikle çok büyük değildir ve günlük aktivitedeki azalma ile kolayca dengelenebilir. Bu yüzden yazın metabolizmam yavaşladı, kilo aldım veya hızlandı gibi genellemeler yapmak yerine bireysel faktörleri değerlendirmek daha doğru olur. Yani anlıyoruz ki sıcak hava ve metabolizma ilişkisi basit bir denklemden ziyade pek çok faktörün etkileşimde olduğu karmaşık bir süreç. Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Önemli olan yaz aylarında da dengeli beslenmeye, yeterli sıvı almaya ve mümkün olduğunca aktif kalmaya özen göstermektir. Vücudumuzun sinyallerini dinlemek ve ona iyi bakmak her mevsimde olduğu gibi yazın da en doğrusudur. Herkese sağlıklı ve enerjik bir yaz dilerim. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de çok faydalı olmuştur. Sizin yaz aylarında metabolizmanızla ilgili gözlemleriniz neler? Kendinizi daha enerjik mi yoksa daha yorgun mu hissediyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Saniye Anne ile daha fazla sohbet için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.